Kamuya geçişte taşeronlar, taşeron kardeşlerimiz hepsi tam başarılı bir şekilde geçemedi. Geride kalan, eksik olanlar oldu. Belediye şirketleri taşeronluktan kurtulmalarına sebep olmadı. Öyle bir onların da asli kadrolarına geçmesi lazım. Bildiğiniz gibi itfaiye görüntüsünde ya da zabıta görüntüsünde ama fiilen o hakları, yetkileri olmayan tırnak içinde özür dileyerek çakma kamu personeli oluyor etrafta. Bu diğer kurumlarda da var. Öğretmen, adı öğretmen ama öğretmen kimlik kartı bile yok. Zabıta ama zabıta yetkilerine sahip değil. Yetkili olarak iş yapmıyor. Yani devletteki asli meslekler taşeronla olmuyor. Bunların kendi kadrolarına verilmesi lazım. Çok fazla taşeron var. Bu vakıf konusu var. Mesela bankalardaki, kamu bankalarındaki güvenlikçilerin hepsi kadroya alındı. Vakıfbank tek kaldı. Ben Vakıfbank'ın ismine çok feci şekilde rahatsız oluyorum. Vakıflar Allah için, Allah rızası için yapılan, adanan kurumlardır. Böyle bir faiz işletmesine verilmesi benim Müslüman olarak kanıma dokunuyor. Allah rızası için bu ismi değiştirsinler. Bunu istirham ediyoruz. Bu çok garip bir durum çünkü. Karayollarında müşavirlik ihalesiyle iş yapan taşeron işçilerin kendi emeklerine uygun bir şekilde kadroya geçmeleri lazım. Deprem bölgesindeki atamalarda üniversitelerden, belediyelerden memurların tayinleri kolaylaştırılmalı. Deprem bölgesine özel çalışma yapılmalı. 2019 yılında belediyelerin, özellikle CHP'li belediyelerin işlerden çıkardığı sözleşmeli işçiler ve memurlar var. Bunların geri alınması için Cumhurbaşkanımızın sözü de vardı. Bunu bekliyoruz yapılması için.